Önümüzdeki günlerde cildinizdeki tüm siyah noktalardan kurtulmak ister misiniz? Size harika bir tarif vereceğim ve yapmayan kesinlikle pişman olacak. Bunu baştan söyleyeyim. Bu sayede inanılmaz derecede gözeneklerinizi küçülteceksiniz, siyah noktalarınızdan arınacaksınız. Yağ bezeleriniz, yağ butonlarınız ne varsa hepsi çıkıp gidecek. Aynen videoda gördüğünüz gibi. Herkes de %100 çalışacak bir tarif. O yüzden ben şimdiden hepinize bunun garantisini veriyorum. Tarifime geçmek istiyorum. Cildi aydınlık bebek gibi yapacak bu tarifi gerçekten hepiniz çok seveceksiniz. İlk olarak arkadaşlar kullanmamız gereken şey Nescafe. Nescafe ne yapıyor? Cildi aydınlatıyor. Aynı zamanda içeriğindeki kafein sayesinde bir enerji veriyor. Kan dolaşımını hızlandırıyor. Dolayısıyla cildinize bakım yaparken aynı zamanda cildinizi gençleştiriyorsunuz. Bir tatlı kaşığı kadar Nescafe bu maskemiz için gayet yeterlidir. Olmazsa olmaz jelatin. İnanılmaz inanılmaz faydaları var. Hem saça hem cilde. O yüzden lütfen küçük de olsa bir paket jelatininiz evde hali hazırda bulunsun. Aldığım satıcıdan çok memnunum. Her zaman aynı satıcıdan alırım. Paketlemesiyle, gelen jelatinin son kullanma tarihiyle ve kalitesiyle beni her zaman çok mutlu etmiştir. %100 çalışıyor dememin sebebi de jelatinin çok iyi olması. Bazı aksarlardan vesaire aldığınız zaman işe yaramadığını söylüyorsunuz. İşte iyi bir şekilde erimiyor, yüzümden soyamıyorum diye çok fazla yorum geliyor. Buradan alırsanız bu probleminiz asla olmayacaktır. Direkt eriyip aslında istediğiniz tüm o homojen kıvama erişecek ve sizin siyah noktalarınız, yağ butonlarınız, yağ bezeleriniz, yüzünüzde istemediğiniz ne varsa onları söküp alacak. O yüzden bırakacağım alta. O satıcıdan mutlaka alın, tavsiye ediyorum. Daha sonrasında kaynar su döküyoruz arkadaşlar. Yani böyle fokur fokur demliğinizde kaynayan suyu bu karışımın içerisine döküyoruz ki jelatin de güzel bir şekilde erisin, Nescafe'miz de güzel bir şekilde erisin. İkisini de homojen bir şekilde eritmezseniz yüzünüzde top top kalır, memnun kalmazsınız, iyi soyamazsınız. Videonun başındaki gibi tüm o siyah noktalarınızı çıkaramazsınız çünkü parça parça olur. O yüzden kaynar su eşliğinde güzelce yavaş yavaş kaşığımızın tersiyle böyle eze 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 homojen kıvama getiriyoruz. Nescafe, jelatin, su birbirine iyice geçtikten sonra aynen kıvamı bu şekilde oluyor. Yüzümüze uygulamadan önce tabii ki sıcaklığını kontrol ediyoruz ve cildimizin tertemiz olmasına özen gösteriyoruz. Duru bir suyla yıkayın. Eğer makyajınız varsa tamamen silin ve cildinizi bu maskeye hazırlayın. Cildinizin her bölgesinde kullanabilirsiniz. Koltuk altlarınızda bile bunu kullanabilirsiniz. Genital bölgenizin tam kenar kısımlarında kullanabilirsiniz. Bikini kısımlarında kullanabilirsiniz. Oraların rengini de çok güzel açacaktır. Yani bu maske tüm vücut kullanılabilir.
Ben genellikle burun üzerime tercih ediyorum çünkü siyah noktalarım orada çok fazla oluyor. Bununla güzelce temizliyorum. Yani bu inanılmaz güzel bir rutin. O yüzden mutlaka yapmanızı öneriyorum. Sivilceleriniz varsa, siyah noktalarınız varsa, yağ bezeleriniz varsa, yağ butonlarınız varsa, cildinizde lekeleriniz varsa kesinlikle ve kesinlikle bu maskeyi öneriyorum. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz.